Eşim öldükten kere uğraşıyorum. Eşim ölmeden öncesi de yani hep yapıyorduk da pazara giderdik. Yani burada pazarda hepsini yapıyorum. Hepsini yetiştiriyorum. Ya buradan şimdi tutsan salatalık var, turşuluk, yemesilik salatalık var, fasulye var, barbunya var. Ortalama belki 15-20 çeşit şeyim var. Yaz kış burada benim. Sabah kalkıyorum bahçeye, akşam şeye. Sosyal hayatım hiç yok. Uyanıyorum, evde ihtiyaçlarım varsa yemek yapıyorum. Evdeki ihtiyaçlarımı görüyorum. Hani evin işindeki olacak işleri yapıyorum. Evet, tek yaşıyorum. Bundan sonra da bahçeye geliyorum. Tabii bir de sabah yazın sabah 5'te burada olman gerekiyor. Sıcaktan yani erken geldiğimde daha güzel iş çalışıyor. Burada işte ya otunu almak istiyor, ya sulamak istiyor, bakım istiyor işte. Biri <clears throat> şimdi yağmur yağarsa seraya yarışıyorum. Seradaki işi görüyorum. Yağmur diniyor, aşağıdaki açığa yarışıyorum. Akşam sabah mesela saate bakıyorum. Saatle yarışıyorum sanki burada bahçede. Bir saatte şu işi yapabilir miyim? Şu saatte kadar bunu yapabilirim. Bitiririm o zamana kadar diyerekten böyle saatle sanki böyle zamanım. Akşam ezana yarım saat, bir saat kala gidiyorum. Çalışıyorum. Allah bana bu sağlığı vermiş çok şükür. Şeker yok, tansiyon yok. Herkesin bir ya bacağı ağrıyor, ya beli ağrıyor. Hep ağrıdan duramıyor. Ben de evde kalsam belki bir de ağrıyacak. Olmuş böyle hani şey gördüğün zaman böyle daha çok mutlu, neşen artıyor. Geliyorum onlarla konuşurum.
Güzellerim benim derim, canlarım benim, ne yaptınız derim. Oo, çocuklar çekişiyorlar. Çekişmez olur ama anne yapma, uğraşma artık yeter, bir rokaya kaldır, roka kolay diyorlar. Hiç olmazsa bundan uğraşmıyorlar ama ben dinlemiyorum onları. Bana maydanoz marul getirebilir misin akşamleyin? Yahut yarın getirebilir misin? Tamam derim. Hemen biçiyorum. Her gün mesela buradayım zaten. Derim bir gün eve haber verin. Bazen unutuyorum. İşim çok olunca aklımdan çıkıyor. Diyorum geleceğim gün açın da diyorum telefon, o zaman getireyim bari diyorum. O zaman da taşıyorum evlere. Evlere götürüyorum. Yani yeşillikleri.